Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bu videomuzda e, Mars'ın balık geçişini konuşacağız. Ve Mars on üç Mayıs'ta Balık burcuna geçiş yaptı. yirmi sekiz Haziran'a kadar da Balık burcundaki seyahatine devam edecek. Şimdi Mars bizim fiziksel eforumuzla, enerjimizle, metabolizma, bağışıklığımızla alakalı e, bir gezegen. Savaşçı bir gezegen, agresyonu seven bir gezegen, mücadeleci bir gezegen. Yani öyle zıp zıp yerinde duramayan bir gezegen. Fakat şimdi Balık burcu da tam tersi pasif bir burç, daha akışa bırakan, hani ne olursa olsun ben mücadele, hani daha akışta kalıyor.
Hı hı.
Tabii ki şimdi Mars'ın Balık burcuna yerleşimiyle beraber Mars'ın gücü düşmüş oluyor ve dolayısıyla mücadele gücümüzde, metabolizmamızda, mikrobal, mikrobal hastalıklara biraz daha açık durumdayız. O yüzden dikkat etmemizde ve bağışıklığımızı bu dönemde güçlendirmeye özellikle dikkat edelim lütfen. Şimdi Mars hakkını aramayla alakalı bir e, gezegen.
Gezegen.
Fakat Balık burcunda hani ben şey diyorum, şimdi ayaklarınla değil de ruhunla savaşman gerekiyor.
Evet.
Çünkü ruhsal savaşçı da diyebiliriz Mars Balık için. E, hareketler çok dışarıda olmayacak, daha pasif, daha içsel olacak.
İçsel.
E, pasif agresif durumuna düşebiliriz. E, bağışlamak, balık burcunun o bağışlaması, balık burcunun o e, işte affedici özelliğini Mars bozacak burada ve dolayısıyla yakın çevreye birazcık agresif ve alıngan yaklaşabiliriz diyorum Halit ve sen ikizler için hangi alanlarında?
Evet. Kariyer alanlarında deneyimleyecekler bu geçişi üstlerle, yöneticilerle, patronlarla gelecekleri için bir taraftan savaşmak isteyecekler.
Hı.
İşte yönetimden, iş yerinde haklarını almak isteyecek bir tarafları. Fakat karşı bir tepki geldiğinde vazgeçme, bırakma ya da işte kariyerle ilgili çalışma arkadaşlarıyla bir olalım, hakkımızı alalım gibi düşünceleri olabilirler. Bir e, hak yenme durumu varsa.
Evet. Hı hı.
E, bununla ilgili fakat kendilerini yalnız bulabilirler. Hani topyekün.
Ha diyorsun ki hani iş yerinde üç beş arkadaş birleştiyseniz ve bir şey isyan edecekseniz bir anda arkanızı döndüğünüzde tek kalabilirsiniz ve dikkat edin diyorsun yani.
E, evet. Ya da yukarıdan gelecek ilk sert tepkide tamam ya biz hani vazgeçtik, evet tamam olmadı deyip dağılma, işte sinme durumları söz konusu olabilir.
Pasif bir şekilde evet, söz konusu olabilir.
Bunun yanı sıra işte çok yüksek hedefler koyup onları gerçekleştiremeyeceklerini düşünüp öyle vazgeçebilirler. Yani hedef koyarken de
Ama zaten şimdi balık idealistlikle çok alakalı.
evet.
Ee, şimdi Neptün'ün yöneticisi balık, pardon Neptün balığı yönettiği için Çok büyük hedefler, çok gözünde büyütme söz konusu olabilir.
Hı hı.
Şimdi şartlar değişken arkadaşlar iş yerinizde, kariyerinizde. Yani çok büyük kariyerle ilgili kadersel kararlar şu an için uygun değil. Çünkü Mars Balık'ta bugün verdiğiniz karar yarın değil mi değiştirebilirsiniz.
Evet.
Siz zaten değişken bir burçsunuz. Şimdi Mars da değişkene geçti. Dolayısıyla daha rolantide gitmenizi tavsiye ediyoruz bu aralar işle ve kariyerle veya hayat hedeflerinizle alakalı.
Evet.
Ama içinize dönebilirsiniz, tohum ekebilirsiniz, araştırma yapabilirsiniz ama büyük hareketlerden bahsetmemiz mümkün değil tabii ki.
Evet. Hı hı. Aynen. Ee, ve kariyerle ilgili de daha hani hayaller tabii bizi harekete geçiriyor. Fakat uygulanabilir kısmından başlamak bunların en Hı hı.
Evet, değil mi? Daha minimal yerden başlayıp aslında bir merdiven gibi çıkmakta fayda var.
Evet, arkadaşlarından kariyerle ilgili destekler bekleyebilirler. Bu dönem arkadaşları işte bekledikleri desteği veremeyebilir kendilerine.
Hı hı.
Bunlarla ilgili takım zorlanmalar olabilir. Ee, işte herkese yardım edeyim derken kendileri sıkıntı yaşayabilirler bu dönem. Anneyle ilgili bir takım şeylerle uğraşmak durumunda kalabilirler.
Hı, evet.
Annenin sağlığıyla ilgilenmek gibi, e, oralara koşturmak gibi olabilir.
Durumlar söz konusu olabilir. Peki şimdi hangi tarihleri vereceksin? Hangi tarihlere dikkat etsinler? Hangi tarihlerde daha enerji güzel akıyor Halit?
Evet, beş Haziran tutulması önemli. Tutulma tarihi beş Haziran'da Mars'ta tutulmaya zorlu bir açı yapacak ve ilişkiler, ortaklıklar alanında tutulmayı deneyimleyecekler.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ilişkilerin gelecekle ilgili planların e, gözden geçirileceği bir tarih olacak. E, beş Haziran. on üç Haziran'da Mars Neptün'le tam kavuşum yapacak.
Tam kariyer evlerinde yapıyor bu kavuşumu.
Evet. Çok Evet, çok büyük beklentilerle başkalarına inanıp işte işten ayrılmayı düşünüyorsanız bir daha düşünün.
Kararlara dikkat diyoruz. Evet. Kalem kağıdınızı hazır tutun ve on üç Haziran'ı yazın arkadaşlar. Çünkü Mars'ın Neptün'le ve Güneş'le karesi ne anlatıyor Halit şu an?
Hı hı.
Ve kariyerle ilgili çok büyük aldanmalara e, sebep olabilir.
Sebep olabilir.
Çok dikkat etmek gerekiyor değil mi Halit?
Hı hı. Aynen. Ee, ve on yedi Haziran tarihi de güzel bir tarih mesela.
on sekizini de verebiliriz burada.
A-, aynen on yedi on sekiz Haziran tarihleri güzel tarihler. Burada işte finansal konularda bir takım olumlu gelişmeler için kullanılabilecek tarihler bunlar. yirmi iki Haziran için sen neler söylemek istersin?
Ben şunu diyeceğim, Ay para evlerine geçiş yapacak yirmi iki Haziran'da ve Mars'la güzel bir üçgeni var.
Hı.
Parasal sürprizler olabilir. Kişisel paranızla ilgili güzel artışlar, bereket, bolluk, bereket söz konusu olabilir.
Hı hı.
E, aileden destek görebilirsiniz, kadın figürlerinden destek görebilirsiniz. Bu daha çok sizin kişisel paranızla alakalı e, ve aslında yeni bir işe de başlanabilir ama dediğimiz gibi eminseniz, sağını solunu işin iyice biliyorsanız bu değişimi de gerçekleştirin.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü ay çok hızlı hareket eder ve dolayısıyla bir anda şartlar tekrar değişebilir. E, ruhsal konularda eğitimler, zaten Mars Balık hepsine söylüyoruz.
Evet. Hı hı.
Meditasyonlar, yoga mesela, pasif e, hareket sistemidir yoga.
Evet, dingin. Hı hı.
Tam böyle Mars'a da uyar şimdi Mars, Mars balığa. E, eğitimlerle ilgili e, ama hep ruhsal eğitimlerle ilgili biraz, yani bütün on iki burcu da söyleyeceğim.
Tabii.
Mars balıkla kendi içimize dönüp asıl gücün kendimizde olduğunu öğreneceğimiz bir dönem ve bunun eğitimlerini almakla taçlandırılabilir.
Bir dönem. Evet. Hı hı.
Peki, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, bizi dinlediğiniz için. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.